Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede ünlü düşmesi örnekleri vardır diyor. Ayrı sözcüğünde ve birbirine sözcüğünde bunu görüyoruz. Ayırmak bir fiil arkadaşlar. Bu fiili isim yaptık, ayrı oldu. Ünlüyle başlayan ek aldı ve fiildeki ı ünlüsü ne oldu? Düştü. Bir de birbiri sözcüğünü çözelim. Biri artı biri, yani iki tane belgisiz zamir bir araya geldi. Birleşik bir belgisiz zamir oluşturdu birbiri. Ve birincideki i ünlüsü ne oldu arkadaşlar bu esnada? Düştü. A seçeneğinde söylenen de doğru oldu. İkinci cümlede ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması ve ünlü düşmesi vardır. Benzeşmeyi kısaca hatırlayalım. Arkadaşlar fıstıkçı, şahap dediğimiz bizim sert ünsüzlerimiz var. Sert ünsüzler. Bir kelime bunlardan biriyle bitip yine fıstıkçı şahabın içerisinde bulunan Ç, T, K sert ünsüzlerinden biriyle başlayan bir ek alırsa buna ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi veya ünsüz uyumu deriz arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Mesela şurada bizim benzeşme dediğimiz ses olayı var kentte. Arkadaşlar kent. İsmin D hali gelince bu D T'ye dönüşür. Kendisine benzetti. Sert ünsüzle bitti ve bunun da sert olmasını istiyor. Onu da sert ünsüzle başlattı. Biz buna benzeşme diyoruz. Biz bunu bulduk. Benzeşme tamam. Ünsüz yumuşamasını hatırlayalım. Arkadaşlar P, Ç, T, K'nin B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşmesine biz ünsüz yumuşaması deriz arkadaşlar. Yumuşama deriz. Gördüğünüz gibi şu sözcükte var. Tuttu. Arkadaşlar tutmak fiil. Dık dik sıfat fiil ekini aldığında benzeşme olmuş öncelikle. Tuttuk. Gördüğünüz gibi burada benzeşme var. Benzeşme. Daha sonra ünlüyle başlayan bir ek aldı ve buradaki K neye dönüştü? Yumuşak G'ye. Burada da yumuşama var arkadaşlar. Yumuşama dediğimiz ses olayı var. Ayrıca ek bir bilgi. Bir kelimede tıvı, tiri, tuğu, tüğ diye bir ek görürseniz birinci kısımda kesinlikle benzeşme, ikinci kısımda kesinlikle yumuşama vardır. Bu her zaman doğrudur arkadaşlar. Yumuşamayı da bulduk. Ünlü düşmesi arıyoruz. Ünlü düşmesi çevrelerin sözcüğünde var. Biliyorsunuz çevirmek fiil. Bu fiile ünlüyle başlayan bir ek getirdik. Çevre yaptık ve buradaki e ünlüsünü, i ünlüsünü ne yaptık arkadaşlar? Düşürdük. Ünlü düşmesini de gördük. B seçeneği de doğru oldu. Üçüncü cümlede ünlü düşmesi ve ünsüz yumuşaması vardır. Üçüncü cümleye bakıyoruz. Serbest nazmın diyor arkadaşlar. Arkadaşlar nazım isim, nazmın ünlüyle başlayan ek aldı ve ünlüsü ne oldu? Nazım sözcüğündeki ı ünlüsü düştü. Bir de arkadaşlar ne arıyoruz? Yumuşama arıyoruz. Arkadaşlar burada bir ses olayı var ünsüzlerle ilgili ama olmuştur sözcüğünde var. Fakat burada yumuşama değil, ünsüz benzeşmesi var. Bakın fıstıkçı şahaptaki sert ünsüzler bir araya geldi. Burada ünsüz benzeşmesi yani sertleşme var. Bizim cevabımız C oldu. Diğerlerine bakalım.
Dördüncü cümlede benzeşme, yumuşama ve ünlü düşmesi vardır. Dörde bakıyoruz arkadaşlar. Mesela şekle sözcüğünde şuraya yazıyorum. Şekil. E alınca buradaki i ne oldu? Düştü, ünlü düşmesini bulduk. Yumuşama ve benzeşme arıyoruz. Yumuşama şurada geleneğe. Arkadaşlar gelenek sözcüğü ismin E halini aldı. Buradaki K yumuşak G'ye dönüştü. Kalmıştır sözcüğünde de yine benzeşme var. Kalmak, mış miş öğrenilen kip ekini aldı. Sonra ek eylem geldi ama tır diye geldi. Bakın burada sertleşme var. Kalmıştır benzeşme var. Benzeşmeyi de gördük. Yani D de doğru oldu. Beşinci cümlede daralma ve benzeşme ses olayı vardır. Öncelikle benzeşmeyi bulalım. Sunmuştur. Aynı şekilde kalmıştır gibi. Sunmuştur. Gördüğünüz gibi şeyle bitti. Ç T K'den biriyle başlayan ek aldı. Burada benzeşme var. Şimdi daralmayı anlatalım. Daralma şudur. A, E geniş ünlülerinin I, I, U veya Ü'ye dönüşmesidir. Biz buna daralma deriz arkadaşlar. Daralma. A, E geniş ünlü, I, I, U, Ü dar ünlü. Geniş ünlü dar ünlüye dönüşürse daralma diyoruz. Bunun örneği nerede arkadaşlar? Diyeceklerini sözcüğünde. Demek fiil, Y yardımcı ünsüz, acak, ecek burada sıfat fiil eki vesaire. Ünlüyle başlayan ek aldı demek fiili ve buradaki E ünlüsü neye dönüştü? İ'ye. E geniş ünlüdür, İ dar ünlüdür. Dolayısıyla burada daralma dediğimiz ses olayı da var. E seçeneği de doğru oldu. Cevabımıza C seçeneği demiştik arkadaşlar.